İlim yolunda diyeceğim ama maalesef diyemiyorum. Bilgilenme yolunda kişilerin bugün geldiği en yüksek mertebe, her şey sensin, her şeyi sen yaratıyorsun diye diye kişileri Nirvana'ya çıkarıp orada her şey benim noktasına getirmekteler. Evet, bir noktada bu doğrudur. Her şey benim hissiyatı Hallacı Mansur'un Enel Hak nidasına benzer. Orada kişi Enel Hak demez. Kişiden Enel Hak diyen Hakk'ın kendisidir ya. Bu nidayı kendinde hissediyorsan işte o zaman her şey benim zevkine varırsın. Her şey sensin. Peki her şey sensen Muhammed kim? Niye onu kabul etmiyorsun? Niye onun şeriatına uymuyorsun? Niye onun edebiyle edeplenip Allah ahlakıyla ahlaklanmıyorsun? Zor mu geliyor? Her şey sensen. O da sen. Kendine isyan mı ediyorsun? Kendine karşı mı geliyorsun? Kendine asilik mi yapıyorsun? Yoksa kendini daha henüz bilmiyor musun?